Herkese merhaba arkadaşlar. Sizleri kanalımdan selamlıyorum. Yeni bir projeyle karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, siteye gerekli tüm linkleri videonun açıklamasından bulacaksınız. Coq Token isimli bir proje bugün sizlere göstermek istediğim. BNB kazanmak için Coq Token'ini tutmanız yeterli diyor burada. Sitede neler var kısa bir göz geçirelim. Öncelikle yol haritasına bakacağız. Tokenomic'e bakacağız. Sosyal şebekeler hepsi burada. Size gerekli olan hangisi daha uygunsa onu kullanabilirsiniz. Jetonları satın alına tıkladığımızda arkadaşlar bizi direkt buradan adresi verecek burada sizlere. Gördüğünüz gibi şu anki bir Coq tokeninin fiyatı 0.401 cent hesaplanıyor. Quick Buy'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Telefondan nasıl satın alınır, bilgisayardan nasıl satın alınır burada bir kısa bir anlatıyor sizlere. MetaMask üzerinden alıyorsunuz. Quick Buy'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. MetaMask'ınız yoksa eğer diyor ki MetaMask'ı indirin. Buradan kaç? Şimdi MetaMask'a bağlansın arkadaşlar. Buradan ne kadar? Evet, cüzdanımızı MetaMask'a bağladık. Şimdi buraya yazalım. Diyelim ki mesela 500 dolarlık bir BUSD'lik token almak istiyoruz. Bize bu miktarda bir token verecek. Swap'a tıklıyoruz ve bitti. MetaMask'ımıza toplam bakiyemiz gelecektir. Bir tur öncesi ITO bitişi 16 gün kaldı arkadaşlar. 17 gün içinde yumuşak kapak en az 5 milyon, sert kapak ise 10 milyon olarak hesaplamışlar. 220 milyar jeton satılacak ikinci turda. Birinci turda 250 milyar. 100 dolar ile 10 milyon arası, 100 dolara 10 milyon token çıkacak. Burada 100 dolara 2 milyon, yani 5 katı 5x planlıyorlar en az. %10'a varana satın alma bonusu verecek arkadaşlar. Yalnızca BUSD ile satın alın diyor. Coq jetonlarınızı saniyeler içinde alın. Hesap gerekmiyor. %15'e varan bonus dahil, düşük takas vergisi. Kripto ile öde, BTC, Ethereum, ADA vesaire onlarla, yani bilinmiş kriptolarla satın alabilirsiniz. Coq jetonlarını 0.48 saat içinde alın. Bunun için diğer kriptoları satın almak istiyorsunuz. Ne gerekiyor arkadaşlar? Platformumuza kaydolun. Buradan giriş yapa tıklıyorsunuz. Kayıt yapıyorsunuz. Ondan sonra giriş yapıyorsunuz. Inbox veya spam maillerinize doğrulama e-postanızı kontrol edin. Doğrulama için e-postanızı onaylayın. Coq jetonlarınızı cüzdanınıza almak için karşılama tanıtımlarını izleyin. Her şey hazır ve bitti. Yine buradan şimdi ala tıklayıp yapabilirsiniz arkadaşlar.
Cogview geliştirme ekibi merkezi olmayan finans endüstrisinin yasak koyucular veya aracılar katılımı olmadan mevcut sınırların ötesinde geçmesine yardımcı olmayı amaçlıyor diyor. Bu dönüm noktasında ulaşmak için CoView blockchain teknolojisini yani CBT DeFi protokollerinin güvenliğini artıracaktır diyor. Sözleşme adresleri burada arkadaşlar. Gösteriyor sizlere. Uzun vadeli promosyon. Her işlemin %1'i yakılır, sonsuza kadar arzdan çıkarılır ve artan kıtlık yaratır diyor. Fiyatı daha da dengelemek ve düşüşlerle mücadele etmek için her işlemin %1'i likiditeye eklenecektir diyor. BNB pasif geliri tüm işlemlerin %10'a kadarı BNB'deki COQ sahipleri arasında yeniden dağıtılarak pasif gelir elde edilir. BNB kazanmak için COQ tokenini tutun. Topluluğa dağıtıldı %75'i, rezerv %5, gelişim %15, pazarlamaya %5 ayrılmış. Evet, şimdi gelelim yol haritasına. Fikir planı, ön satışı, akıllı sözleşmesi test etme, teknik inceleme, akıllı sözleşme denetimi gelecek. Bu 5'i geldi arkadaşlar, oldu. Daha fazla danışmanlarla iş ortağı diyor. Pazarlama departmanı genişletilecek. 5000 Telegraf üyesi, 7000 token sahibi, 14.000 token sahibi olacak. Sonra işte Gate'de listelenecek. Çok swap kendi uygulama geliştirilecek swap sitesi. CoqView uygulama geliştirme, daha fazla CEX listesi ve Coq Farm uygulama geliştirme gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar eğer kripto ile satın alacaksanız, kripto ile satın almak için neler gerekiyor onu göstereceğim. Buradan giriş yapa tıklayacaksınız arkadaşlar öncelikle. Kaydolacaksınız. Soy isim, e-posta adresi, şifre vesaire onları yapıyorsunuz. Buraya onaylıyorsunuz. Hesap oluşturmaya tıklıyorsunuz ve bitti. Şimdi diyor ki bizlere e-postanızdaki gelen kutuyu, mesaj kutusunu onaylayın. Evet arkadaşlar, onayladık gördüğümüz gibi. Şimdi ise sadece giriş yapmamız gerekiyor. Bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girişimizi yaptık. Token'in şu an mevcut kurunu gösteriyor bizlere. E-mail gördüğünüz gibi onaylandı. Adresinizi buraya ekliyorsunuz. Add'e tıklayıp arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Sözleşme adresi burada. Neler yapılması gerekiyor söylüyor. Hesabımızdaki Coq tokenini de burada aynı şekilde gösteriyor. Buy token'e tıklıyorsunuz arkadaşlar ve kripto parayla artık satın alabiliyorsunuz. Buraya herhangi bunlardan istediğiniz bir kripto parayı ekliyorsunuz. O kripto parayı da swap yapıyorsunuz Coq tokeni karşılığında. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Seçiyorsunuz, diyelim ki bu kadar.
Miktarı yazıyorsunuz Coq token'ini. Burada dolar ile Make Payment'e tıklıyorsunuz ve bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sitede gerekli her şeyi sizlere gösterdim. Alıp almama kararında özgürsünüz. Bu bir tavsiye videosu değildir. Sadece tanıtım amaçlı yapılan bir videodur. Herkese videomu izlediği için teşekkür ediyorum. Herkese bol şans ve bol kazanç.